Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir video hepinize hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün üç e, farklı mekana gideceğiz ve üç farklı mekanda İzmir'in vazgeçilmez sokak lezzetlerinden bir tanesi olan söğüşü yiyeceğiz. Şimdi ilk durağımız Altın Sanayi'de bulunan Gaffur Usta'nın yanına geldik. Burada güzel bir söğüş yiyeceğiz. Bu adamın söğüşe bayılıyorum ben. Hadi bakalım ilk lezzet durağımızda videoya başlıyoruz. Gaffur Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Sağ ol abi, ben de iyiyim. Nasıl gidiyor işler?
İşler hamdolsun, iyi maşallah ya. Allah bereket versin.
Allah bugünlerimizi aratmasın.
Amin amin cümlemize.
Şimdi abi buraya geldim. Senin o güzel ellerinden bir söğüş yemeye geldim.
En güzelinden.
En güzelinden abi başlayabiliriz Gaffur Ustam.
Tabii. Tabii.
Hemen söğüş ekmeği geldi. Bu şekilde ince bir şekilde söğüş ekmekleri oluyor arkadaşlar.
Tabii. Tabii.
Söğüş ekmeği dendiği zaman uzun böyle büyük lavaşlar olmuyor. Bunun ekmeği bu.
Tabii. Tabii. Çok olduğu zaman e, tavuk dönere de geçiyor yani. Pek lezzetli olmuyor bu sefer.
Yani bunun, bunun özelliği bu değil mi Gaffur Usta?
Tabii tabii. Ya söğüş pidesi bu ya. Şu etlerimiz çupra gibi böyle.
Şimdi o hangi kısım abi?
Dil kısmı bu. Ben buna çupra diyorum. Çupradan da lezzetli şu an bu.
Çupra geldi.
Tabii.
Gaffur Usta totalde kaç yıl olmuştu?
Vallahi otuz ile yaklaştı yani.
Oo maşallah.
Tabii.
Maşallah.
Emekli oldum bu işten ben ya.
Yani.
Tabii. Bunda şey diyoruz biz buna. E, e, pirzola, pirzola bu. Yanak deriz ama yanak deriz ama pirzolaya benzer bir şey bu.
Pirzola kısmı. Evet. Peki Gaffur Usta sabah kaçta geliyorsun? Kaça kadar sürüyor?
Vallahi iyi. yedide sipariş olsa altı buçukta geliyorum. Normal olsa yedi açıyoruz. Akşam yedide kapatıyoruz.
Hı hı.
Şu gözümüz karides, karides diyoruz biz.
Göz geldi.
Ben buna karides diyorum yani. Lezzetli yani.
Evet.
Gözün yanayım eder ya Konyalılar genelde.
Aynen. En, en lezzetli yeri de orası.
Tabii, tabii.
En son te beyin.
Beyin atıyoruz bu beyin.
Tereyağı.
Tereyağı demiyorum ben buna. Krema diyorum ben.
<laughs> Krema mı diyorsun?
Krema. Tabii krema.
<laughs> O da güzel.
Tabii.
Gaffur Usta fiyatlar ne oldu şimdi?
Vallahi fiyatta sakatatlar çok yükseldi abi ya. Şu an tabii şu anda elli beş yapıyoruz.
Maliyet yükseldi değil mi? Ne kadar?
elli beş.
Şu anda elli beş lira.
Hı hı.
Bir söğüşün fiyatı elli beş lira. Abi hı, buyur.
Ben et, ben etten kısmıyorum abi. Ben hani müşteri bana beş tane paket yap diyor ama ben elimi vicdanıma koyup da eti az atamıyorum yani. Çünkü itimat etmiş, güven vermişim ben ona.
Hı hı.
Nasıl az yaparsın soruyorum yani.
Evet. Zaten senin yıllanmış müşterilerin de var.
E, tabii ben hayatta.
Yani imkanı yok, öyle bir şey yapamazsın.
Allah razı olsun Celal abi onu derdi bana. Oğlum müşteriden eti kısma derdi.
Evet. Fiyatı neyse al.
Zam yap, he, zam yaparsın yüzde on yapar ama yüzde yüz kırk müşteri kaybolur derdi.
Evet.
Eti kıstığın zaman.
Evet. Ne geldi?
Tek kimyon pul ver.
Kimyon pul biber geldi değil mi?
Ee, tek dürüm çift dürüm efendim.
Tek dürüm olsun.
Yes please. Tek dürüm.
Bu bizim söğüşümüz. Şuraya baksana maşallah.
Olay budur mu?
Tabii.
Taşıyor mübarek.
Good, very good.
Abi teşekkür ettim.
Türk iş kebap.
Ellerine kollarına sağlık.
Kelle söğüş. Bütüşön.
Eyvallah. Arkadaşlar söğüşümüz şu anda hazırlandı Gaffur Usta'nın ellerinden sağ olsun. E, neredeyiz? Altın Sanayi'deyiz. Buca'da A kapısı var arkadaşlar. Altın Sanayi'ye girdiğiniz zaman A kapısını göreceksiniz. A kapısının tam karşısında söğüşçü Gaffur Usta. Sana kime sorsanız da gösterir. Şöyle arkadaşlar görüyor musunuz? Fiyat elli beş lira ama şöyle malzemeden kısmıyor. Dolu dolu bırakıyor kendisi. Şöyle müsaadenizle. Bak abi şunları görüyor musun? İzmir'in vazgeçilmez sokak lezzetlerinden bir tanesi söğüştür. Ve kırmızı çizgimizdir. Fiyat elli beş lira değil mi Gaffur Usta?
Doğru abi, elli beş lira. Etten kısamıyorum abi. Ya dese vicdanen. Bugün sandviç otuz lira otuz beş lira olmuş yani. Etten yani bu söğüş sonuçta.
Maliyetler de artıyor.
E tabi abi şimdi domatın kalitesini alıyor. on milyondan on iki milyondan aşağı domates alamıyor. Şu mevsimde dahi. Baharat ise keza.
Mis gibi. Bunun bir de bence en önemli tarafı abi taze olması, günlük olması.
E tabi.
Taze olmaktan sonra bir anlamı yok.
Allah göstermesin abi ya. Et bozuldu müşteri kalır mı ya?
Onlar zehirler adamı, zehirler.
Tabii canım, sen ne diyorsun ya?
Mis gibi söğüş arkadaşlar. Taptaze, günlük. Vallahi mis gibi de kokuyor. Ya bu mübarek öyle bir şey ki sabah, öğle, akşam.
Ya bulunmaz bir veli nimet ya.
Bunun saati yok abi. yedi yirmi dört gidiyor. Şimdi arkadaşlar burası ilk durağımızdı. Bugün burayı bitirdik. İkinci durağımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi arkadaşlar Buca Üç Kuyular'da bulunan Üç Kuyular Meydanı var. Buca Üç Kuyular Meydanı'nın hemen arkasında Buca Söğüşçüğüm var. Burası da ikinci mekanımız olacak. Burada da güzel bir söğüş sefası yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Oğuz Ustam kolay gelsin.
Emrem hoş geldin. Allah razı olsun.
Hoş bulduk abi. Senden de nasılsın?
İyiyim Emre'ciğim. Sen nasılsın? İyisin?
Ben de iyiyim abi. Nasıl gidiyor işler?
Allah iyilik sağlık versin. Elhamdülillah. Çok şükür halimize. Allah bu günlerimizi aratmasın diye dua ediyorum.
Amin abi. Abi o güzel ellerine söğüş yemeye geldim.
Eyvallah kardeşim.
Başlayabiliriz.
İnşallah.
İlk önce ne geldi? Maydanoz geldi. Oğuz abi saat kaçta geliyorsun? Kaça kadar sürüyor?
Hafta içi Allah izin verdiği sürece sekizde buradayız. Akşam dokuz, dokuz buçuğa kadar buradayız.
Pazar günü açık mısın abi?
Pazar günleri kapalıyım.
Pazar günleri kapalı.
Okul, okul süresince pazar günleri kapatacağız.
Hı hı. Okullar kapandığı zaman açıyorsun değil mi pazar günü?
Okullar kapandığı zaman pazarları açacağız.
Hı hı.
Ailemizle, çocuklarla biraz daha zaman geçirebilmek için böyle bir sistem yaptık.
Güzel.
Peki Oğuz Usta, şu anda bir söğüşün fiyatı ne kadar oldu?
Şu anda bizde otuz beş lira kardeşim.
otuz beş lira.
otuz beş lira. Çift dürüm, çift dürüm, üç dürüm.
Fiyatı çok iyi ya. Çok iyi tutuyorsun fiyatı.
Şu anda bizde otuz beş lira.
Çünkü çoğu yerde ben gezdiğim için biliyorum kırk ve elli lira arası.
O civardaymış, evet. Emrem, yeşil acı biber ister misin?
Olsun. Burası Buca Üçkuyular Meydanı'nın hemen arkası değil mi abi?
Hemen arkası kardeşim, evet.
Buca Söğüşçüm.
Buca söğüşçü.
Hı hı. Ne geldi? Domatesler geldi.
Tarla domatımız.
Hı hı. Bu da kabuğu soyulmuş herhalde.
Hala kabuğu soyulmuş kardeşim, hazır halde. Hala bulabiliyoruz tarla domatı.
Bu da güzel.
Bakalım daha en iyi malı alıyoruz.
Demek ki arıyorsun abi. En iyi malı arıyorsun.
Hala biraz pahalıdan alıyoruz ama en iyisini bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Ne geldi? Tuz geldi.
Tuz attım. Ben biraz domates tuzsuz kalmasın diye tuz atıyorum sadece.
Hemen üstüne ilave ediyorsun.
Aynen. Dilden geliyor.
Bu değil mi şimdi abi?
O dil kardeşim. Emrem. Dilin tazeliği, güzelliği.
Evet. Zaten bunun en önemli tarafı Oğuz abi. Bence sen daha iyi bilirsin. Günlük taze olması.
Tabii. Benim malım, benim malım günlük geliyor Allah'a çok şükür.
Malın iyi olacak. Hı hı.
Emreciğim. Yani
Peki Oğuz abi bulunmakta sıkıntı yaşıyoruz mu şu anlarda?
şu anda yaşamıyoruz, hayır.
Ne geldi?
Yanak.
Ama güzelce harmanladın.
Aynen. Karışsın tatlar birbirine kardeşim.
Oğuz abi kaç yıl olmuştu?
üç seneye girdik Emreciğim.
Allah utandırmasın abi, daim olsun.
Amin. Allah razı olsun. Gözden.
Göz geldi.
Aynen.
Bu kadar malzeme bu fiyat harbiden de hoşuma gitti abi.
Allah razı olsun.
otuz beş lira yani bu zamana göre bence çok iyi fiyat.
Beyin seviyorsun değil mi?
Olsun. Ben ona tereyağı diyorum abi. Söğüşün tereyağı.
Aynen kardeşim. Baharat gruplarından istemediğin yok değil mi?
Yok. Hepsinden olsun.
Kimyon, pul biber.
Olsun hepsi. Oğuz abi teşekkür ettim. Ellerine kollarına sağlık.
Rica ederim Emrem, ayağına sağlık. Allah razı olsun kardeşim.
Senden de abi.
Sağ ol.
Oğuz abiye geldiğiniz zaman selamımı da iletin. Bakın arkadaşlar. Şu performansa göre fiyat bence gayet iyi. otuz beş lira şu anda fiyatı. Abi böyle uygun tutuyorsun ama nedeni ne? İçi de dolu dolu. Malzemeden de şey yapmıyorsun, kaçmıyorsun.
Allah bereket versin be kardeşim. Az, Allah az bereketi versin diye dua ediyoruz biz.
Yani herkes yesin değil mi? Herkes yesin.
Herkes yesin abi.
Müsaadenizle.
Dökülenleri unutma Emrem.
Aynen.
Orada da en az bir avuç et var. <laughs>
Aynen abi şurada dökülenleri de göstereyim arkadaşlar bakın. Daha da yani kağıdın üstünde var. Çünkü söğüş yendiği zaman mutlaka dökülüyor. Çünkü içi öyle dolu dolu oluyor ki. Abi söğüşün güzel.
Afiyet olsun kardeşim.
Yani mekanlara geziyorum ama şimdi İzmir'de üç tane söğüşçü gezeceğim.
Allah razı olsun.
Buraya boşuna gelmedim. Haberin olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Fiyat ve performans gerçekten çok çok iyi.
Buraya gelin. Üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum. Buraya gelin. Söğüşünü yiyin. Ondan sonra yorumlar ekleyin. Üçüncü son durağımızda. Üçüncü söğüşte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abi teşekkür ettim. Ellerine kollarına sağlık.
Rica ederim. Emre, Allah razı olsun. Afiyet bal şeker olsun. Sağ ol.
Eyvallah. Şimdi arkadaşlar son mekanımız Buca'da bulunan Alaçatı Söğüş ve Midye Evi'ne getirdim sizleri. Bakın neden burada son videoyu çekmek istedim. Burası öyle bir mekan ki burada kahvaltı da var, söğüş de var, midye de var. Yakında kokoreci de ekleyecekler kendileri. Şöyle göstereyim amblemini. Mekanın girişi bu şekilde arkadaşlar. Bakın buraya geldiğiniz zaman, burada kahvaltı yaptığınız zaman veyahut da söğüş yediğiniz zaman, midye yediğiniz zaman kendinizi Alaçatı'da gibi hissediyorsunuz ya. Yani öyle bir hale getirmişler ki mekanı, bildiğiniz Alaçatı. Bak. Görüyor musun abi? Bak şu mekana bak. Allah'ını sever. Allah'ını sever şu mekana bak. Bildiğin Alaçatı. Bakın şu midyeleri de göstereyim ben size.
En başlamış kuzu kellesi.
Bu şekilde midyeleri de.
Kuzu yana, beyni, her şey var içinde.
Burada midye de var. Karaburun midesi.
Etlerin tamamı var.
Şimdi biz burada hem midye yiyeceğiz. Tabağa bırakacağız hem de güzel bir söğüş yiyeceğiz. Alaçatı'da gibi kendimizi hissedeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Osman Usta kolay gelsin.
Merhaba Emre abi, hoş geldin. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Şükür abi, Allah razı olsun. Seni sormalı.
Sağ ol, ben deyim. Nasıl gidiyor işler?
Allah bereket versin. Çok şükür abi. Bir yaramazlık yok Allah'a şükür.
İyi, ne güzel, sevindim. Şimdi Osman Ustam, İzmir söğüşçülerini geziyorum ve en sona seni ayırdım. Çünkü mekanın çok farklı bir konsepti var abi.
Eyvallah abim benim.
O yüzden en sona buraya ayırdım. O güzel ellerinden bir söğüş yemek istiyorum abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol abim benim. Ayaklarına sağlık. Hoş geldin.
Sen de sağ ol. Şimdi başlayabiliriz o zaman Osman Usta.
Hemen.
Dilden, yanaktan, gözden.
Emre abimize güzel bir söğüş sunalım.
Eyvallah abi.
Senin sayende İzmir'in özelini, İzmir'in güzelini dünyaya tanıtıyoruz.
Allah razı olsun abi.
İzmir'in dışına bu iş çıktı.
Ne kadar güzel değil mi?
Bu iş İzmir'in dışına çıktı.
Yani.
Daha geçen gün yurt dışından müşterilerimiz geldi. Ağırladık, paket yaptık.
Of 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 of.
Almanya'ya gönderdik, İngiltere'ye gönderdik.
Oo, çok güzel, çok güzel abi.
Çoğu söğüş ustaları bilir bunu.
Ne mutlu.
Elimizden gelenin en iyisini yapmaya devam ediyoruz.
Ne mutlu.
En son görüştüğümüzde üç aylıktık. Şimdi mekan altı aylık oldu.
Evet. Daha da uzun olur inşallah. Çok çok daha uzun olur.
Olacak, olacak Allah'ın izniyle, hayırlısıyla.
İnşallah.
Yaptığımız işin hijyenine, temizliğine özen gösterdiğimiz sürece ben inanıyorum ki İzmir'de söğüş çok daha iyi yerlere gelecek.
Aynen öyle abi.
Bütün amacımız insanlar söğüş yesin.
Aynen. Herkes faydalansın abi.
Tabii.
Ya bu mübarek öyle bir şey ki ne sabahı var, ne akşamı var, ne öğleni var abi. Ben şimdi öğlen saatinde ben geldim söğüş yemeye.
Ama bana kalsa sabah yedi, altı o saatte sıcak lavaşlarla şu söğüşü tatsınlar.
Bir de bir o bir de öğlene kadar böyle ikindiye kadar tok tutuyor, tok tutuyor değil mi abi? O yüzden de şey yapıyorsun.
Ya protein, haşlanmış kuzu eti, vitaminli.
Heh. Aynen. Peki abi sabah kaçta açıyorsunuz o zaman, kaça kadar sürüyor?
Sabah yedi buçuk sekiz dedi mi buradayız.
Evet.
Onun dışında gece saat üçe kadar devam ediyor.
Hı hı.
E, gece müşterilerimiz çok.
Onlar için saati biraz daha uzattık.
Evet.
Ama esasında sabah yedi buçuk sekiz dedi mi tezgahta söğüş yapmaya başlıyoruz.
Evet.
Sevenlerine, söğüş severlere buradan duyurulur.
Evet.
Senin aracılığınla.
Eyvallah abi. Buyursun gelsinler. Peki abi söğüşün şu anda fiyatı ne kadar oldu?
kırk dokuz.
Şu anda kırk dokuz.
Aynen.
Hı hı.
Espri olsun diye elli değil, sadece kırk dokuz.
Aynen, o da o, o işin esprisi yani.
Aynen. Yani şu an seyredenlere de buradan sesleniyorum. Bu söğüş Emre abimize özel değil. Gelen her müşteri bu söğüşü yiyecek.
Herkese, herkes aynı şekilde. Eyvallah abi.
Garanti veriyorum. Aynı söğüşü yiyemezlerse ikram ediyorum. Ücret almıyorum.
Eyvallah. Abi teşekkür ettim. Ellerine kollarına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol abim benim.
Arkadaşlar şimdi e, söğüşümüz hazırlandı. E, Buca'dayız. Buca'da Alaçatı Söğüş ve Midye Evi'ndeyiz. E, Google'da gelme şansınız var, Instagram'da gelme şansınız var ve de bu videoyu izleyerek de adres bilgisine zaten ulaşabilirsiniz. E, bu ikinci videomuz oluyor. Daha önce bir videomuz daha vardı. O daha uzun bir video, daha detaylı bir video. Şöyle fiyatı kırk dokuz T L, elli olmamasının nedeni espri işte. kırk dokuz T L'ye devam ediyorlar. Şöyle dolu dolu. Müsaadenizle en son mekanımız burası. İzmir'in en iyi söğüşlerinden bir tanesi bence. Müsaadenizle. Bunu sabah yeme şansım var. Öğle, akşam. Ama sabah daha iyi oluyormuş sıcak lavaşın içinde. Şöyle biberler de var acı. O taraftan da alalım. Söğüş günlük taze. Vallahi denilecek hiçbir şey yok. Üç söğüşçüye gittik. Umarım üçünü de beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar da iyi tanıtmaya çalıştım. Bana artık müsaade. Yeni bir videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Söğüşsüz de kalmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.